Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımdayız. E, ne yapacağız? Tanıt söyle.
E, evleri gezeceğiz, bütün evleri.
Evet. İnsanların başlayalım. Önce hangisiyle başlayalım?
Benim evimle başlayalım.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Hemen. İşte benim böyle.
Bakalım.
Burası, ilk burası.
Hmm, popcorn.
Böyle bir oda. Sonra burada bir şu şekilde bir oda var.
Burası e, petlerin koyuluyor.
Böyle.
Burası eğlence odası, odam. Burada da bir oda var. Eğlence odası herhalde burası.
Burası bilgisayar odası
Çok tatlı olmuş evin. Ben de arkadaşlar yeni başladığım için ev alamadım.
var.
Güzel. Tuvalet de var.
Ben kendimi değiştireceğim böyle yapacağım.
Tamam. Hmm, güzel. On üzerinden evine kaç puan veriyorsun?
Ben evime on puan veriyorum.
Ben de on puan veriyorum. Hadi ikinci eve geçelim.
Hadi gezelim. Hadi.
Şimdi yanındaki ev hangi eve gidelim sence? Şey, küçük olanlara girmeyelim. Burada zaten ev yok, şuraya gidelim. Aha, gidemedim.
Evet.
Çok güzel görünüyor burası.
Evet.
Gidelim.
Ben girdim içine.
Ben giremedim.
Seni bekliyorum. Hadi.
Çok az kaldı.
Gel. Burası da böyle bir ev.
Oo, bu da çok güzel. Bu ne? Ha, tam biliyorum ben bunu. Ama bir şey...
Ya. Ama bilemiyorum.
Bu biraz...
Ha.
Aa, çok güzel, ben de bileceğim.
Bildim. Ben bu böyle, böyle bir şey alabilirim evime.
Ben de alırım. Çok güzel. Oo, bu da çok güzelmiş ama bu evde.
Ben çok merak ettim. Burası da bebek odası yapmış. Banyo yapmış buraya.
Bende de bakayım.
Hmm.
Banyo da çok tatlıymış. Ben bu eve on üzerinden yine on veriyorum. Sen?
Ben bu yedi veriyorum.
Neden? Neyi beğenmedin?
O kadar fazla. Çünkü daha fazla beğeneceklerim kesin olur.
Tamam, gel gidelim.
Tamam.
Bakalım nasıl evler gelecek. Hani ilk çıkan ev var ya küçük. Onlara girmeyelim. Çok uzun olur yoksa.
Buna girmeyelim. Bu küçük bir ev.
Evet. Bu da
Yine bir tane daha
aynı. Girelim mi?
aynısı. Girdim ben.
Ben gireyim.
Ben senden önce girdim gene.
Evet yine.
Hı. Aa, ben bu evi beğendim.
Hı, çok tatlı. Şey söylemem yarım. Seninkine benziyor burası da.
<laughs> Evet.
Bu da çok güzel.
Ben şuradan buraya bak.
Aa, burası birazcık zorluyor.
<laughs> Evet. Ben aşağıya iniyorum.
Hmm.
Şu odaya gireceğim.
Ya ben buna on üzerinden yedi, sekiz veriyorum.
Buraya. Ben buna dokuz veriyorum. Ben bu evi beğendim. Ama on vermeyeceğim. Canım istemiyor çünkü.
Benim de en sevdiğim. Tamam, gidiyorum. Benim evim kesinlikle on üzerinden beş. Kıyafetini değiştir.
Kızım gel hadi.
Ta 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 tam. Kıyafetini değiştirdim.
Neredesin sen? Heh.
Buradayım. Şu Mert diye birinin evi var.
Hadi diğer eve gidelim. Ben
Oraya gidelim.
kıyafetimi yap yap. Ben geldim.
<laughs> Ben yine gelemedim. Ve birazcık sıradan.
Ben
Çok tatlı. Bu da güzel.
evet. Ama ben buna dört vereceğim.
Ben buna beş vereceğim. En sevdiğim şey
Ben dört vereceğim.
en sevdiğim şey şunlar oldu. Çıkıyorum ben.
Ben çıktım. Seni bekliyorum. Bu eve girmeyelim.
Sen nerede? Tamam. Çünkü en çok bunlardan var. Üçüncü ev bu girişimiz.
Yuh, bu eve bir sürü kere girmişizdir.
Ben de bu evden almak istiyorum.
Ben de. Ben paramı biriktirip alacağım.
Ben şey de alabilirim. Örümcek evim.
Aa.
Ya bu birazcık şey olmuyor. Neyse bir şey demeyelim.
Hadi.
Yukarıyı da çıkalım. Aa bak yukarısı güzel bence.
Sen yukarıya mı
Ben de ne?
çıkayım? Ben gelemem. Geldim şimdi. Yukarısını beğendim ben.
Aa bu yatak kötü olmuş.
Hadi gel ikimiz birlikte yatalım. Sen de yanıma yat.
Geçelim. Ama piş.
Ay,
Yıkamadım.
Ben bu eve gene dört vereceğim.
Ben bunu ben de dört veriyorum. Beş, beş, dört buçuk veriyorum ben buna.
Ben buradan çıkıyorum bu evden.
Ben de çıktım. Bu sefer önce ben çıkacağım.
Ben çıktım gene.
Ya.
Bu eve git.
Hadi gel şu.
Aa, bu evden bende vardı eskiden.
Aa.
Ama bu ev çok kötü. Tek odalı.
Hmm, hadi gel. Ne? Tek odalı mı?
Evet. Bak şimdi.
Bak. Eve gir. Hiç beğenmedim ben.
Aa, bu çok kötü. Bu nasıl ev canım? İşte ondan çok kötü tek odalı olduğu için. Her şey bir yerde. Ama ben burayı çok sevdim. Şurasını. Ben buna on üzerinden üç veriyorum.
Ben gel
E nasıl gideceğiz?
altta aşağıda kaldık. Yukarı çıkamıyoruz.
Heh, şöyle çıkalım. Ben çıktım. Çıkıyorum ya. Heh, çıktım ben.
Ben çıkamadım. Dur.
Şunların üstüne basarak unicorn, unicorn'un üstüne basarak.
Ben evden çıktım.
Ne yapayım? Ha, anladım tamam.
Ben ışınlandım.
Um, şimdi.
Hadi.
Aa, şu dinozor da çok güzel.
Bilmiyoruz. Bu senin.
Benim evime gelse.
Bu senin.
Benimki çok kötü.
Ben senin evine bakayım.
Buraya bebek şeyi yapmış. Burası çok boş.
Evet.
Burası.
Diğer eve puan vereceğiz.
Ben üç dedim.
Ben gene burada kaldım.
Kızım.
Her tarafta kayıyorum. Ben bu evden çıkıyorum gene.
E, küçülük, küçülük yapabilirsin. Boyunu küçült. Bebek şeyini.
Ben bu on puan veriyorum.
Ben buna beş veriyorum.
Bu senin evin mi?
Evet.
Ben buna on puan veriyorum o yüzden.
Aa, bu ev çok güzel. Ben bu evden çok istiyorum. Şu, şu kaka beni benden aldığını söyleyeyim.
Ben gelemedim.
Aa, ev.
Ev gitti.
Yuh. Şu eve gidelim o zaman.
Tamam. Bu da benim evime benziyor.
Bakalım seninki gibi yapmış mı?
Benimkine benziyor bu ev.
Bakayım. Aa, evet. Ama burası biraz boş olmuş Pink.
Ben sıfır, iki vereceğim. bir vereceğim. Bu eve.
Bu evi çok sevdiğim için bir, iki puan ve e, biraz sadece iki tane eşya sevdiğim için de bir puan. Yani üç puan veriyorum ben.
Ben iki puan vereceğim.
Aa.
Ben yapacaktım.
Hadi gel çıkayım.
Tamam. Beni bekle.
Benim yürüyüşüm ama çok güzel. Ha, onu söyleyeyim. Aldım. Boşuna aldım ama.
Bu evi gezmiyoruz yanımızdakini.
O zaman şu tarafa gidiyoruz.
Bir sürü ev ge- Neredesin?
Buradayım.
Önüme geçmişsin. Belki arabamı çıkartırım.
Aa, bunun evini yapmıştık. Onu gördüm. Ee, şeydeyim Defne İtalya bir yer. Aha, giremedim. Evi düzenlememişler.
Ben evden
Evi düzenlememiş mi? Aa, güzel ışınlanırsa. Aa, niye çıktım ben? <gasps> on üzerinden beş veriyorum. Çünkü hemen çıktım.
ben bu evi hiç göremediğim için sıfır puan veriyorum. Çünkü göremedim eve. Buna girmiyoruz.
Buna gidiyor mu?
Buna girelim. Evet.
Bu herkes girdiğine göre buraya girelim. Ev sahibi bizi atmazsa, çünkü ev sahibi de içinde.
Giriyorum.
Bunu hemen çıkalım bence.
Ben çıkıyorum bu evden.
Bendim. Arkadaşlar bu arada eskiden P K X D'deki en ucuz şey, ay, bir tane mutfak vardı biliyorum, sen de biliyorsun. elli liraydı. Şimdi evet, bu eve girelim.
Bu evden ben alacağım paramı biriktirip. Şu an hatta biriktiriyorum. Elmasla.
Her şeyde elmasla.
Havuzla. Blok.
Çok güzel bu. Neyse yüz verelim.
Bu evin içinde
Ama burası çok boş olmuş. O bayağı boş.
havuz. Gel hadi yukarı çıkalım.
Geliyorum. Yukarıda bir şey yoksa beni çağırma, ona göre gel.
Hadi. Gel.
Geliyorum. Hadi atlasana. Buradan izleyelim. Gel çıkalım. Buradan çıkalım.
Tamam dur beni bekle. Beni bekle. Heh.
Ben buna on üzerinden beş veriyorum. Ev çok güzel. Ondan üç, üç. E, ama çok boş.
Ben de beş veriyorum. Ya başka hangi evlere gezelim? Ya da başka bir yerlere mi?
Bence bütün evleri... Arkadaşlar şimdi bütün evleri gezdik. Şimdi ne yapalım sence?
Gel ben seni bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Beni takip et. Takip ediyor musun?
Evet ediyorum. Şunu kira- kiralayacağım. Dur geliyorum. Daha hızlıyım artık.
Moda evi var.
Ben orayı bilmiyorum.
Sana moda evi. Gel. Neredesin?
Hı.
Ha, gel. İşte burası.
Ge- ge- girelim mi?
Girelim.
Ah, giremedim. Buna girilmiyor. Ha, giremedim.
Çıkayım mı ben de?
Geliyorum dur. Giremedim, sinirim bozuldu. Bakacağım ben burayı.
Heh, ben de girdim.
Giremedim.
Ben vereceğim. Sen hadi otur benim puanıma lütfen.
Hmm. Wow.
Teker teker. Otur kızım şuraya. Kaç puan veriyorsun buna?
On üzerinden bir dermişim tabii ki de. Kazandın.
Tamam, ben başka üst giyip geliyorum.
Dur.
Geldim.
Tabii ki de bu.
Tamam.
Söylemeden hemen bunu yapacağım.
Buna? Buna kötü puan da verebilirsin. Ben bunu sevmiyorum.
Ama ben çok seviyorum. Sıra bende.
Dur kızım, benim daha bitmedi.
Bu da buradan vereyim hemen. Anladın şey.
Tamam. Son.
Bakayım.
Buna kaç? Tamam.
Şimdi ben geliyorum.
Şimdi ben geç.
Benim
Hı.
nasıl?
Güzel.
İkinci kombinimi benim yapmam lazım. Dur yapmayacağım ya da buradan bir şey seç.
<laughs>
Kim? Lan sen nereye oturuyorsun?
Güzel.
Hadi gel gidelim. Videoyu sonlandıralım mı?
Tamam.
Videoyu sevdiyseniz abone olup
Abone olmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.